Kardeşlerim, bundan bir asır önce kahraman ecdadımız bütün dünyaya Çanakkale geçilmez diye haykırdı. Onlar İ'le-i kelimetullah için, din-i mübin-i İslam için kanlarını ve canlarını feda ettiler. Şehadet şerbetini içtiler, o yüce mertebeye eriştiler. Tevhidi savundular. İslam'ın izzet ve şerefini, Müslümanların haysiyet ve onurunu müdafaa ettiler. Mabetlerimize namahrem eli değdirtmediler. Şehadetleri dinimizin temeli olan ezanlarımızın susturulmasına müsaade etmediler. Ama bir zaman geldi ki içimizden çıkan dinsizler ezanı kaldırmaya, ezanı Türkçeleştirmeye yeltendiler. İmanlarıyla, cesaretleriyle, fedakarlıklarıyla, Allah'ın inayet ve yardımıyla büyük bir zafer kazandılar. Bu vesileyle başta Çanakkale şehitlerimiz olmak üzere bütün şehitlerimize Yüce Rabbimizden rahmet niyaz ediyorum. Tarih 18 Mart 1915'i göstermekteydi. Çanakkale'de İslam'ın son karakolunu yıkmak üzere Haçlı orduları birleşmiş. İslam'ın bayraktarlığını yapmakta olan aziz Türk milletini yok etmek, tarih sahnesinden silmek ve böylece İslam'ı ortadan kaldırmak gayreti içerisine girmişler. Türk milleti derken, Türkiye topraklarında yaşayan, Anadolu topraklarında yaşayan İslam ümmetini kastetmekteyiz. Kürdü, Arabı, Lazı, Çerkezi, bu topraklar üzerinde yaşayan tüm vatan evlatları, aynı bayrak altında, aynı Allah'a tapan, aynı kitaba inanan, aynı peygamberi takip eden İslam'ın tüm çocukları. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, İran asıllı olan Selman için Selman İbnül İslam, o İslam'ın çocuğudur demişti. Hepimiz İslam'ın çocuklarıyız. Rengimiz, ırkımız, dilimiz ayrı ayrı olmuş fark etmez. Ecdadımız o günlerde milletçe el ele vermiş, küffara prim vermemiş, anneler kuzularını kınalayarak düşmana göndermişler. Kadınlar kocalarını, nişanlı kızlar nişanlılarını, herkes canının bir parçasını, canından aziz bildiği vatanı için, namusu için, mukaddesatı için düşman saflarına göndermişlerdi.
Daha doğrusu ölüme, şehadete göndermişler. İşin sonunu bile bile, dönüşün olmadığını bile bile. Düşünün ki üzerinize gülle yağıyor, bomba yağıyor. Karşınızdaki düşman sizin bilmem ne kadar katınız. Küffar, ehli salip birlik olmuş. Adeta dünya sizinle savaşıyor. Ama siz bunlara aldırmıyorsunuz. Güle oynaya, düğüne bayrama gider gibi ateşin süngünün üzerine gidiyorsunuz. Öyle sarsılmaz bir azim ve yüce bir ruh karakteri ki düşman mevzisiyle siperler arası 8-10 metre. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani ölüm kaçınılmaz. Birinci siperdekilerin tamamı şehit düşüyor. Bunları göre göre öteki siperdekiler onların yerini alıyor. Birkaç dakika ve birkaç saniye içerisinde öleceğini bile bile. Annesi saçlarını kınalayıp göndermişti cepheye Yozgatlı Hasan'ı. Haydi yavrum, köyüne, nişanlına veda et. Sabanını, tarlanı, her şeyini feda et. O silaha sarıl ki böyle günde bir erkek bir dualı demirden başka bir şey kullanmaz. Bunu tutan bir bilek köleliğin uğursuz zincirine uzanmaz. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar salayım. Haydi oğlum, haydi git. Ya gazi ol, ya şehit. Kumandanı Hasan'ın saçlarını kınalı görünce yanına çağırır ve sorar. Oğlum, bir erkek saçlarını kınalar mı? Hasan bir cevap veremez. Çünkü sebebini kendisi de bilmez. Hemen bir arkadaşına annesine göndermek üzere bir mektup yazdırır. Anacığım der. Kardeşlerimi askere gönderirken sakın ha başlarına kına yakma. Zabit efendi bana soru sordu. Bunun niçin yapıldığını sordu. Ben cevap veremedim. Kardeşlerim de cevap veremeyip mahcup olmasınlar. Mektubu alan annesi, anne yüreğinin sıcaklığını yansıtan cevabi bir mektup yollar oğluna. Ey oğlum, gözümün nuru Hasan'ım. Köyümüzde rahat rahat oturalım mı? Vatan sevgisi içimizde alev alev yanıyor. Sen ecdadından, babandan aşağı kalamazsın. Ben senin anan isem, beni ve seni Allah yarattı, vatan büyüttü. Allah bu vatan için seni yaşattı. Bu vatanın ekmeği iliklerinde duruyor. İliklerine girenlerin gözlerine, dizlerine dursun bu vatanda fitne Saç çıkaranların. Zabit Efendi'ye söyle, biz kurbanlık koçları kınalar, öyle kurban ederiz. Sen dört kardeşin arasında kurbansın. Sen İsmail'sin. Sen orada şehit olacaksın inşallah. Kurbanlık koçlar nasıl kınalanırsa ben de senin saçını öyle. Melekler şimdiden rahmetle anıyor. Gözlerinden öperim anan Hatice. Hasan şehadet şerbeti içer. Arkadaşları cebinde mektubu bulurlar. Komutanına kınanın sebebini söyleyememiştir ama yine arkadaşına not düşmüştür mektubunun sonuna. Anam yakmış kınayı aday diye, ben de vatan için kurban doğmuşam. Anamdan Allah'a son bir hediye, kumandanım ben İsmail doğmuşam.